Evet arkadaşlar, hepiniz BIDIK Akademi e, Fen Bilimlerinin canlı yayınına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber boşaltım sistemini yapacağız. E, fen bilimleri. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Evet, boşaltım sistemi. Evet arkadaşlar, boşaltım sisteminde e, fen bilimleri biraz kısa bir yayınımız olacak. Arkadaşlar üç temel unsur vardır. Hatta şöyle yapalım. Şöyle şu olmuş. Dört temel unsur vardır arkadaşlar boşaltım sisteminde. Ee, arkadaşlar ilki yani ana olan böbrektir arkadaşlar. Şöyle yazalım. Ana olan böbrektir. Daha sonra arkadaşlar ee, diğerleri devam eder. Evet arkadaşlar. İkincisi nedir? Üreterdir. Diğeri E, idrar kesesi, mesane de olabilir. İdrar kesesi. Diğeri de üretradır. Evet arkadaşlar, dört temel unsur vardır. E, boşaltım sisteminde, fen bilimlerinde. E, arkadaşlar bö- böbrekler e, kanı süzerler. Yani arkadaşlar böbrekler gelen kanı idrara dönüştürür. Ve arkadaşlar bu şekilde idrarın oluşumunu sağlar. Daha sonra arkadaşlar böbreklerden sonra üretere gelir. Arkadaşlar şöyle kodlayalım üreterle üretrayı. Ee, arkadaşlar üreterde bir şey hani taşınır. Üretrada bir şey atılır. Üretra A ile bitiyor, atılıyor. Oradan kodlayın arkadaşlar. Ee, üretra A ile biter. Yani at anlamında buradan kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde sıralamanızı e, ezberlemenizi tavsiye ederim. Böbrek, e, üreter, idrar kesesi, üretra şeklindedir arkadaşlar. E, bu şekildedir. Daha sonra arkadaşlar e, bu şekilde. Şimdi yardımcı organlara geçeceğiz. Şeyini açıklamıştım size ne görev yaptıklarını. Şimdi arkadaşlar yardımcı organlar böbrek, kalın bağırsak, deri, akciğerdir. Bazı arkadaşlarımız e, şey de diyor. E, hani niye şey yok neydi? Hani niye böbrek var? Böbrek zaten şey e, ne diyeyim? Zaten hani bir boşaltım organı. Niye yardımcı organ olsun ki diyorlar. Ama arkadaşlar bir o da e, boşaltım organıdır böbrekte arkadaşlar. Şimdi böbrek arkadaşlar neyi e, neyde yardımcı olur? Böbrek arkadaşlar suyu yapmakta yardımcı, yani suyu vücuttan atmakta, şey yapmakta yardımcı olur arkadaşlar. Daha sonra tuzları yani minerali şöyle yapalım, yardımcı olur. Daha sonra arkadaşlar üre Yardımcı olur. Daha sonra arkadaşlar bu şekilde e, su, tuz ve üreyi e, ürik asit yani onu çevirir arkadaşlar. Su, üre ve tuzu çevirir. E, daha sonra e, kalın bağırsak vardır arkadaşlar. Kalın bağırsak da yine dediğimiz gibi bir yardımcı organdır. E, evet arkadaşlar, kalın bağırsakta suyu şöyle yapalım. Suyu çevirir. Daha sonra neyi çevirir? Ee, mineral yani tuz, şöyle yazalım. Ve e, arkadaşlar bildiğimiz gibi şey sistemi, e, sindirim sisteminde de öğrenmiştik. Hani besin atıkları da hani şey yapıyordu, böyle anüsler vardı hatta şeyde, ince bağırsaklarda emilimi gerçekleştiriyordu hatta. O yüzden şöyle sindirim yani ne diyelim, şöyle diyelim hatta besin atıklarını besin atıklarını yapar arkadaşlar, atar vücuttan. Yani onu yapılmasını sağlar. Daha sonra arkadaşlar besin atıklarından sonra ee, yani besin atıkları vardır kalın bağırsakta. Daha sonra ne vardır? Deri. Deri arkadaşlar hani biz e, hani çocuklar, kızlar, erkekler hani parka gider, koşturur, oynar, e, mutlu olur. Arkadaşlar hani biz böyle yaptığımızda vücuda terleme yoluyla şey atarız, e, vücudumuzdaki terleri atarız ve veya hani ter deriz biz buna hani halk arasında. E, arkadaşlar deride su ve tuzu yani mineralleri atar. Çünkü arkadaşlar ter, o ter dediğimiz şeyde su yani e, su ve tuz vardır. E, boşaltım yoluyla onları atarız arkadaşlar. Su ve tuz atılır vücuttan. Böbrekte su, tuz, üre atılırdı. Kalın bağırsakta tuz, su, tuz, sindirim, e, besin yani besin atıkları atılırdı. Daha sonra arkadaşlar ne var? Akciğer. Akciğerde arkadaşlar su atılır. Ve arkadaşlar karbondioksit atılır. Şimdi su nasıl atılır hocam? Şimdi su arkadaşlar su buharıyla atılır. Yani mesela hani e, soğuk havalarda cama mesela yaptığımızda böyle yani hohladığımızda böyle camda e, hani bir su buharı olur. Hani resim falan çizer çocuklar mesela. Orada mesela su yani oradan çıkar. Hani o üflediğimiz yani o hohladığımızdaki su oradan çıkar. Daha sonra yine karbondioksit nefes alıp verdiğimizdeki nefesten e, çıkar arkadaşlar. Nefes alıp vermedi. Bu şekilde arkadaşlar fen bilimleri boşaltım sistemi BIDIK Akademi yapmış olduk. Hemen hızlıca bir kez daha tekrar edelim.
Deride arkadaşlar su, tuz vardı. Böbreklerde yine su, tuz, üre vardı. Kalın bağırsakta su, tuz, sindirim atıkları yani besin atıkları vardı. Ee, akciğerde de arkadaşlar su, tuz, karbondioksit vardı. Bunun en temel özelliği arkadaşlar böbreklerdi. Böbrekler kanı süzüp idrarı oluşturuyordu. Oradan üreter e, taşıyordu. Üreterin arkadaşlar size kopyasını öğretmiştim. Üretra at. Üretra. Şöyle yapalım. A at. Oradan kodlayabilirsiniz. Hani üreter, üretra karışabilirse diye. İdrar kesesi mesane de olur. Başka adları da var. Ee, daha sonra hani genel idrarı e, depolardı. Yoksa depolamazsa hani e, yani altımıza kaçırdık yani düzgün olarak. Çünkü hani o genişleme özelliği var arkadaşlar mesanenin. Bu şekilde arkadaşlar fen bilimleri boşaltım sistemini yapmış olduk. Ee, bu şekilde bu şekildeydi arkadaşlar canlı yayınım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.